Babam nerede? Niye yalnız geldin?
Babanız gönderdi. Doğum günü hediyeniz. Kapının önünde.
Ya babam gelmiyor mu yani?
Kemal Tarhun yüzünden işler karıştı. Halletmesi gereken bir şeyler çıktı.
Anladım. Kısacası birlikte yiyeceğimiz doğum günü yemeğini unuttum.
Siz babanızı hiç tanımamışsınız Ozan Bey. O her şeyi unutabilir ama sizinle ilgili bir şeyi asla unutmaz. Doğum günü yemeğinizin sadece yeri değişti o kadar. Özel jeti hazırladı. O gelemiyor ama siz Milano'ya onun yanına gideceksiniz. Kutlamayı orada yapacaksınız.